Ne konuştunuz lan?
Lise yıllarından bahsettik, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim. Biyolojiden konuştuk.
Ya Murat abi sen bu Serkan'ı unutamıyorum. Her hastaneye gittiğimde onu göreceğim diye korkuyorum falan demiyor muydun? Herif Mordor'un derinliklerine kadar inmiş, ruhun duymamış.
La oğlum ben liseden mezun olalı on dokuz sene oldu Sadi. Adam o zamanlar daha çocuktu, bebeydi oğlum. Küseydi. Top sakal bırakmış şimdi, nereden bileceğim?
Top sakal değil mi? Sadece Süpermen gözlük takınca tanımayan andavallar mallar vardı ya kardeşim. Ha bak burada gerçek örneği duruyor canlı bak.
La içeride bu kadar sorguya çekilmedim. Az bir susun. Hadi gidelim, hadi, hadi.
Tülay nerede?
Tülay şey ya ofiste. Rezilliğim ortaya çıkmasın diye sağa solu arıyor. Basın yayın işte.
Tüh ya, o benim fantezimdi ama. Benim avukatlarım basını susturacaktı seks kasetim çıkınca.
Lan kalk yürü hadi.
Her şey nasip kısmet meselesi işte Ahmet. Olmayınca olmuyor. Ne yapalım? Aa kameralar.
Murat Bey, cinsel içerikli görüntülerinizin bulunduğu söyleniyor.
Arkadaşım yok öyle bir şey. Konuyu çarpıtmayın.
Görüntülerde başka erkeklerin sesleri de varmış.
Kim anlatıyor bunları kardeşim?
Görüntülerde sizin de olduğunuz öne sürülüyor Ahmet Bey.
Ne? Kim söylüyor lan?
Kardeşim onların istediği zaten hadise çıkartmak. Basıp gidelim biz hadi.
Lütfen kısa bir açıklama yapar mısınız?
Bu arada arkadaşlar, ben arkadaşlarıyım eğer soru falan sormak isterseniz.
Sadi yürü lan!
Hadi, hadi dağılın, dağılın. Dağılsanıza lan! Yaşasın emniyet, kusura bakma, yaşasın emniyet.
Neden sessiz kalıyorsunuz?
Bas git
Murat Bey kısa bir açıklama yapar mısınız?
Haberimizin aldığı bilgilere göre Murat Cemcir'e ait olduğu öne sürülen kasette başka sesler de var. Bu sesin sahibinin ahmet Kural olduğu öne sürülüyor.
Murat Bey, cinsel içerikli
Ne diyor bunlar Murat?
Bittik Ahmet biz. Bittik, bittik.
Lan oğlum bir organizasyon yapıyorsunuz da Salih abinize haber vermiyorsunuz mu lan?
Salih abi bir sus be!
Ahmet Bey. Muhabirimiz görüntülerde herhangi bir kadın sesinin duyulmadığına dair iddialar olduğunu
Ne diyor bu lan?
Bunlar neyi ima etmeye çalışıyorlar Murat Cemcir?
Vallahi iyi olmuş ya. Bunların yaptığı organizasyon Red Hot Chili Peppers konserinden hayırlıca oluyor zaten.
Feride geldi.
Ahmet. Ya Ahmet doğru mu bu televizyonda duyduklarım?
Feride açıklayabilirim, kurban oldu.
Ya neyi açıklayacaksın? Ya bu ne lan? Allah aşkına bir ayrılın, bir ayrı durun ya. Bari ben buradayken yapmayın.
Feride, televizyondakiler saçmalık.
Ciddi misiniz? Seviyor musun onu?
Seviyorum.
Bu ne lan?
Ama arkadaş olarak.
Bak Ahmet durmam bir dakika giderim bu evden.
Ya Murat'a sor istersen. Sor sor Murat'a sor hadi ne olur Murat'a sor.
Murat?
Ne? Vallahi sordu ya lan. La oğlum tabii ki arkadaşız lan biz. Sen ne yaşıyorsun Ahmet Kural?
Ya, ya bana da hak verin ama öyle televizyonda görünce, duyunca sizi.
Kıskandın mı sen beni?
Kıskandım ya.
Aa, üzüldün mü lan?
Üzüldüm.
Lan! Hadi hut dedi ne la? Siz nasıl insanlarsınız oğlum? Nasıl bir çiftsiniz lan siz? Madem sorunlarınız var gitseniz oğlum terapiste. Ben böyle bir sohbetin öznesi olmak istemiyorum. Nasıl buna inanıyorsunuz siz ya? Gidiyorum lan ben.
Ay, ay! Murat! Hmm.
Beni bir daha aramıyorsun Ahmet.
Murat.
Alo. Söyle. Ha. Burada evet. Ne zaman? Tamam. Yapımcı acil toplantı istemiş.
Şimdi mi?
Yok, haftaya cuma acil toplantı istemiş Ahmet.
Haydi tamam.
Sik.
Lan! Tamam, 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 tamam lan.
Lan. Lan şimdi Feride alınma ama beni bununla mı yakıştı? Neyse boşver. Her şey. Sen lan! Sen sana git.
Dikkat ettiysen Salih abi, tek kelime edip şu seviyesiz, homofobik, cinsiyetçi muhabbete dahil olmadım.
Ne dediğini hiç anlamadım.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar